Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huvellezî yuriikum âyâtihi ve yunezzilu lekum mine's-semâi rizqan ve mâ yetezekkeru illâ men yunîb. Fed'ullâhe muhlisîne lehu'd-dîn velev kerihel kâfirûn. Sadakallâhul azîm. Emri ilahi nedir? Cenab-ı Hak ne buyuruyor bize? <clears throat> Buyurur ey kullarım, Allah-u Azimüşşan mevcuttur, vardır. Kafirlerin tabiat yapırdiklerine bakmayın buyurur. Her bir şey benim mevcut olduğumu haber verir. Şu alametlere bakın buyurur. Şu yağmur semaden nasıl iniyor bakalım başınıza buyurur. Bunu dikkat edin diyor. Akıllı adam anlar o vakit. Çünkü böyle bir ince sanat, tedbir var ki o kadar olabilir. Bu kafirler kendi kendine olur değil mi bakmayın buyurur. E peki ya Rabbi düşündük baktık yağmur ne iniyor? Cenab-ı Hak evvel bir hazne hazırladı yeryüzüne yağmur için. Bu hazne hangisidir? Denizler. Allah bu denizleri niye hazırladı? Kullara su vermek için. <clears throat> Sonra kullar bunu nasıl kullansınlar? Acı, tuzlu bu. Cenab-ı Hak melaike kiramı gönderir bulutlarla beraber. Bir gün ondan sonra almayı başlar suyu, yağmur. Öyle çeker ki görsün, milyonlarla tonları alır götürür. Sonra acayip ki tohum da getirir bari. O yağmur ekin de ekiyor. Nasıl yapır? Denizden aldığında tohum yoktur. Eğer göllerden alırsa tohum bulunur. Bakırsın bir binayı yıktığın vakit bir de bakırsın birkaç ay sonra ot çıkmaya başlıyor. Orada türlü türlü oturuyor. Yahu bunu kim ekti, kim yaptı? E, yağmur yapıyor. E nereden getirir? Denizden mi? Hayır, göllerde. Tohum göllerde olur. Denizde olmaz. Çıkıyor. E peki bu acı su nasıl olur? Kimyagerler nasıl tahlil ederlerse bak rüzgar yukarı çıktığı vakit buhar haline sokur yağmuru. Acılığını, tuzluğunu alır. En tatlı bir su yapıyor onu. Sonra buhar halinde gelir, yerin harareti çıktığı vakit o duman olan buhar bakıyorsun şey ettiği vakit gevşur, yağmaya başlıyor. Neden böyle yapıyor? Yıkmasın, tahribat yapmasın. Ki biz bazı kere bakıyoruz ki tahribat yapıyor. Bir vilayetin bütün ekinini altına alır. Ona tufan derler. O memlekete Allah'ın bir gazabı var. Anladık mı? Onları cezalandırmak için öyle yapıyor. فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ وَالْجَرَادَ. Yahudilerin başına buyurur Cenab-ı Hak. Çekirgeyi gönderdim, tufanı gönderdim ceza olarak. İyi Müslümanların yağmuru gayet muntazam olur. Havasına göre bak. Yazda geldiği vakit bir sene eser savururlar. Bir hafta ondan sonra eser bakarsın harman keserler. Neden Anadolu'da böyle bazı bakarsın bir hafta rüzgar gelmez, biçerler. Bir haftada bakarsın rüzgar gelir, savursunlar diyerek. Cenab-ı Hak bunu böyle muntazaman yapıyor. <clears throat> Yağmurun hikmeti budur işte buyurur. Sonra buyurur ki وَمَا يَتَذَكَّرُ اِلَّا مَنْ يُنِيبُ. Bu Allah'tan korkan, Allah'ı seven kullar böyle şey düşünür. Ya Rabbi bizim hayatımızı ne güzel Ya Rabbi düşünüyor yaptın buyurur.